Hepiniz ben Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ben Ekrem BS. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Adımı şey yaptım. Efsane gamer yaptım. Soranlar olursa hemen maça geçelim isterseniz. Şöyle biraz oyunun sesini kısmamı isterseniz kısayım şöyle. Bu oyunu arkadaşlar bilmeyenler varsa Brawl Stars. Ben çok önce oynamıştım bu oyunu. Evet, şöyle gelenlerimiz var. Bu maçı yenmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Terbiyesiz. Bu oyunun yapımcısı arkadaşlar Supercell. Supercell bir oyunu da var. Clash of Clans var. Clash Royale var. Bir de şey var. Adını unuttum arkadaşlar ya. Şu an arkadaşlar biz 7 elmas topladık. Onlar da 0. 8 olduk. Yanında kardeşim var, Eyüp Eren. Onun hesabı var. Daha videosu gelmedi ama. Bu video bittiğinde bir 15 dakika falan sonra videosu gelir kanala. Ulaşabilirsiniz ona. Ona da abone olmayı unutmayın. Enes Telefon Mobile Legends videosunu bıraktığım için üzülmesin. Brawl Stars daha eğlenceli bir oyundur. Arkadaşlar kutuları biriktireceğim. Bir önceki videoda söyledim. Kutuları biriktireceğim. Ve bir videomda açacağım. Öbür maça geçiyoruz. Geçiyoruz diyorum. Geçiyoruz maça. Arkadaşlar yorumlara yazmamışsınız, baktım. Şey videosu gelsin diye ayrıntı. İnşallah çok izlersiniz ayrıntı videosunu. Ve ben de mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, şu an biz yeniyoruz. Gördüğünüz gibi. Barley sıkıntı arkadaşlar. Uzak mesafeden inletiyor adamı. Şöyle şunu sıkıştırdık. Hayır hayır hayır. FIFA 21 marka o. FIFA 21 marka o bize yardımcı oluyor. Orada onu öldürmemiz lazım. Elmasını alırız. He, ulti atmadığımı düşündü Barley. Orada yanıldı. Ekrem BS yine yardırıyor arkadaşlar. Şöyle artı 8'imizi aldık. Evet. Şöyle bir daha maça başlayalım arkadaşlar. Şöyle işaretimizi verelim. Evet arkadaşlar, 5 elmasımız oldu. Sopya ile biz topladık. 6 oldu şu an. Evet arkadaşlar, şöyle aldığı elması. Elmas topladı. Olamaz. Evet arkadaşlar, şurayı şak diye yıkalım. Evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Maçın adamı Sopi oldu. Sopi'yi.
Gelin çay içiyorsunuz.
Vallahi ya. Evet arkadaşlar. Maça başlıyoruz. Kaçıncı? 5. dakika. 6. dakika olmuş. 3 şeyle girdik.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam ya, ayıbız ayıbız.
Adem dedi böyle. Ekrem, siz öbür odaya geçsenize. Yan odaya hadi.
Tamam, şurada bir... Evet arkadaşlar, bir işim vardı, onu hallettim geldim. 13 elmasımız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15 elmasla bitirdik maçımızı. 30 tane jetonumuzu aldık. Bunları biriktireceğim. Var. İki tane, bunları da biriktireceğim. Arkadaşlara şunlar varmış. Evet arkadaşlar, bir diğerini daha geçelim. Şu arkadaşlar, soldaki şeyimi beğendiyseniz videoya abone olun kanalıma. Şuna beğendiyseniz kanalıma abone olun. Yani ne diyeyim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz yapmanız gerekeni yapın. Bu sayede bana destek olmuş olursunuz. Ve de benim hoşuma gider. Arkadaşlar canımız çok düşük. Bizim dragon var. Tego dalıyor. Biz dalamıyoruz, canımız düşük. Aa, ben daldım. Hayır ama hayır hayır. Adamlarda 5 elmas var. Çok kaptırmışız biz elmas. Ben de sinirliyim abisi. Ne alakayı vuralım. Şunda bir elmas varmış. İşte.
Benim hasarım yüksek değil. Hayır, ben ölmemem lazım. Ben direkt alıyorum arkadaşlar şunu. Ya takım ya. Benim acil birine dalmam lazım arkadaşlar. Şu ne alakaya dalacağım? Ne alaka kardeşim? Sen de gel buraya. Evet arkadaşlar. Biz bu maçı alırız. Adamlar kızdı. Evet arkadaşlar, bu maçı da 17 elmasla bitirdik. Ve 30 jeton aldık. Şöyle 40 yaptık. Bunu da aman 3. levele geçeceğiz. Biriktireceğim arkadaşlar ona kadar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.